E, meclis onay verdi parayı çekmek için ama yirmi beş milyon lira e, nereye kullanıldı? E, hala meclisimiz bilmiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, geçen sene İl Genel Meclisi'nin onayıyla iki bin yirmi bütçesine ek olarak yirmi beş milyon kredi kullandığını belirterek yirmi beş milyon lira nereye kullanıldı? Hala meclisimiz bilmiyor. Bununla ilgili de meclisimizin bir beklentisi var dedi.
Geçtiğimiz yıl doksan milyon liralık bütçe vardı. doksan milyonluk bütçenin üzerine biz İl Genel Meclisi olarak e, Sayın Valimizden gelen talep üzerine yetmiş milyon liralık bir kredi e, kullanma talebi olmuştu. E, bunun onayını vermiş geçtiğimiz e, sene bu ayda. E, bu yetmiş milyonluk kredinin yirmi beş milyon lirası kullanıldı. E, meclis onay verdi parayı çekmek için ama yirmi beş milyon lira e, nereye kullanıldı? E, hala meclisimiz bilmiyor. E, bununla ilgili de meclisimizin bir beklentisi var. Zaten meclis görüşmelerinde de bu konu gündeme geldi. Yani meclis kendi oyladığı paranın nereye kullanıldığını bilmek istiyor.
Bu yıl İl Genel Meclisi'nin bütçesinin seksen beş milyon olduğunun altını çizen Pekcanlı, geçen yıl onayladığımız bütçe doksan milyon liraydı. beş milyon meclisimizin kaybı var dedi.
iki bin yirmi bir yılı bütçesi bu yıl seksen beş milyon olarak gerçekleşti. iki bin yirmi yılı bütçesi, yani geçen yıl oyladığımız bütçe doksan milyon liraydı. Burada beş milyon lira gibi bir e, meclisimizin kaybı var. E, faiz gelirleri e, bu yıl düştü. E, seksen beş milyon liraya geldi. İl Genel Meclisimizin bütçesinin e, kırk milyon lirası, seksen beş milyon kırk milyon lirası yatırımlara ayrıldı. kırk beş milyon lirası ise cari ödeneklerden oluşmakta. yüzde kırk yedisi yatırıma, yüzde elli üçü cari giderlere. Cari giderler yatırım programından fazla oldu. Yani halkımızın beklediği nedir? Halkımızın beklediği özellikle e, İl Genel Meclisi e, kırsala, kırsalın e, yatırımlarını yapan bir meclistir. Kırsalın beklentisi kendiyle alakalı yatırımları e, daha fazla olmasını beklemektedir. Bütçe görüşmelerinde güzel olan e, bir durumda meclisin üyelerimizin siyasi parti ayırmadan tamamı Adalet Kalkınma Partisi, İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri ilçe ilçe fikir birliğine varıp toplamda yirmi dört kilometre olan yolu yatırımını gerçekleştirmek için meclis üyelerimizin iradesiyle bütçeye ek bir e, gündem oluştu. Planlanan dışında e, bütün meclis üyelerimiz, örnek veriyorum Keşan'da hangi siyasi parti meclis üyesi varsa Keşan'ın ekstradan böyle bir yol ihtiyacı varsa kırsalda fikir birliğine vardılar. Bu da meclis üyelerimiz arasındaki dayanışmayı gösterdi.
Bütçe görüşmeleri bittiğini aktaran Pekcanlı, İl Genel Meclisimiz kırsalda yapılan tüm yatırımlarının bütçesinin onaylandığı meclis, yarın öbür gün kimse meclisin yaptığı yatırımlara farklı yerlerden sahip çıkmasın dedi.
Bütçe görüşmelerinin e, bitiminde e, ama vali ama e, Özel İdare Genel Sekreteri meclis üyelerine bütçenin oluşmasıyla ilgili eskiden gelen bir gelenek vardı. E, bir teşekkür konuşması açıkçası bekliyorduk. Meclis üyelerimiz bekliyordu. E, bu olmadı. Bu yatırım ödeneklerine bakıldığında dört nokta dört milyon lirası tarımsal, on beş milyon lirası yol, bir buçuk milyon lirası eğitim, iki buçuk milyon lirası transfer, üç yüz otuz bin lira kamulaştırma, dört milyon iki yüz elli bin lira ise yedek ödenek, on iki milyon lira lojistik ve destek lojistik de, ve destek ödeneklerinden oluşmakta. Burada dikkatimizi çeken işte bir buçuk milyon lira eğitime rakamı düşük gibi geliyor ama aslında bunlar bakanlıkların bütçelerinde oluşan şeyler. Yani Edirne'de bir okul yapılacaksa İl Genel Meclis'in bütçesinden değil de bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinden yapılmakta. Ee, yine de bir buçuk milyon e, okulların tadilatı ile ilgili bir ödenek ayrılmış. E, bu göze çarpıyor. Kırsaldan e, kısıp e, bu tadilatlara e, Milli Eğitim ayırması da e, bir nebze az da olsa güzel. E, tarımsal hizmetlere ayrılan yatırım ödeneğinin yüzde yetmişi içme sularına ayrılmış durumda. Bu çok önemli çünkü e, bugünlerde biliyorsunuz yani son yılların belki de yani gör, bugüne kadar gördüğümüz en, en kurak yılı geçiriyoruz. E, son günlerde Edirne'deki durumu da biliyorsunuz. Yol ve ulaşım hizmetleri kapsamında otuz iki kilometre birinci kat, yüz otuz iki buçuk kilometre ikinci kat, elli beş kilometre stabilize olmak üzere toplamda iki yüz on dokuz nokta beş kilometre yol yapılacak. Yani İl Genel Meclisimiz e, kırsalda yapılan bütün yatırımların e, oylandığı, bütçesinin oylandığı bir meclis. E, yarın öbür gün, bugün bunları anlatıyoruz. E, yarın öbür gün kimse bu yatır, ya, meclisimizin yaptığı yatırımları farklı yerlerden kimse sahip çıkmasın. E, bu anlamda meclisimizin e, bu bütçe görüşmelerinden dolayı e, işi oy birliğiyle bağladıkları için ayrıca bütün meclis üyelerimize teşekkür etmek istiyorum.